Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yapı kredi uygulamasına giremiyorum, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza başlayıp detay olarak aktarımı siz değerli takipçilerimizle birlikte gerçekleştirelim. Yapı Kredi mobili kullanabilmek için uygulamayı mobil cihazınıza indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra şifre al, şifremi unuttum menüsünden şifre al bir ve Yapı Kredi mobil ağına giriş yapabilirsiniz. Eğer giremiyorsanız şifre sıfırlaması yapmanız gerekiyor. Eğer uygulamaya giremiyorsanız giriş bilginiz hatalı olabilir. Şifrenizi mutlaka sıfırlayın. Bunları sıfırladıktan sonra Yapı Kredi uygulamasına kolaylıkla giriş yapabildiğinizi göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.